Beyler, şu İngiliz takımının formalarına bakın.
Vay vay.
Bizim de artık bu forma işini çözmemiz lazım.
E, parayı nereden bulacağız Ali?
Arkadaşlar, biz bir Türk futbol takımı kurduk. Maksadımız bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. Daha yeniyiz. Ama inanıyoruz ki bu takım ileride tarih yazacak. Gelin, siz de takımınıza destek olun. Ve bu tarihte yerinizi alın.
Evet. Hangi renkten istersiniz çocuklar?
Tek renk değil de bu ikisi birden olsun.
Ee, peki kime diktireceğiz bu kadar kumaşı?
Validem! Hemşire! Valide Hanım!
Sarı ile kırmızı işte böyle yan yana geldi. O gün bu renkler için yan yana gelenler gibi bugün milyonlarca taraftar yan yana geliyor, Galatasaray'a desteğini gösteriyor. Sen de Turkcell'den sarı kırmızı destek paketini al, takımına destek ol.